Bir dakika kardeş, şov yapmaya deneyeceğim. <laughs> Şov mu? Lan! Lan! Kardeş ne yapıyorsun ya? Diğer arkadaşın nerede senin? Orada yandı. Oha! Alı zafer. Alı zafer. Bir dakika, olacak değil. M4'le aldım. Lan! Tamam. O 4 kişiymişler bunlar. Ne lan? Aa, buradakiler. Burayı almışlar. Tamam, aldım bunları. Burada bir lan hayır, basamadım. Gel bakayım buraya o zaman sen. Sen kaşındın kardeş. Canım bir. Canım bir oynarım. Tamam güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle bir inişimizi yapalım arkadaşlar. İçerisi artıyor. 22 kişi oldu. Ha, bu ne lan? Oğlum. Heh, tamam. Tamam, kendine geldi oyun. Lan. Tamam. Gelenler var arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyorum. O ne lan? Bu kim? Kardeş sen kimsin? Tamam, seni çektim ha. Arkadaşlar bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Lootlayacağım burayı. Bir dakika oğlum. Şöyle hemen şurayı bir kıralım. Hadi tamam. Şunu şöyle aşağı atlayalım. Bir tane bana arkadaşlar çanta lazım. Çantam yok. Şunu kır. Tamam. Şöyle aşağı atladım. Çanta lazım bana bir tane. Oğlum çanta bir tane mi olmaz ya? Kaskı aldım. Alo oyun. Çanta lazım. Ha bir yok, bir dakika, şu sağdaki 3. seviye. Öyle arkadaşlar. İçeriği lootlayalım, sonra buradan direkt içeriye doğru oynayacağım valla. Şunu at. Tamam, güzel güzel. Şu çayımızı da bir ısıtalım. Lukur lukur içelim arkadaşlar. Öyle pat. Öyle ısıtıyoruz arkadaşlar. Tamam, ısındı. Bize de buradan bir ısınmış M4 vermedi. <laughs> Isınmış M4. Bir dakika. Şöyle şuradan gideceğim arkadaşlar. Aa, adam burada lan. Ne yapıyor bu adam? Kardeş adam. CRS adam. Ne yapıyorsun burada kardeş? Şöyle hemen şuralara bakıyorum adamlar var mı diye. Kimseler görünmüyor. Şöyle gidiyorum bakayım buradan. Aa, adamı gördüm, bir dakika alacağım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeş? Lan! Oğlum bir an alamayacağımı zannettim valla. Şöyle hemen bir kitimi basacağım. Oğlum ne oldu lan burada böyle? Valla 3 kile geldik arkadaşlar. Güzel. Güzel. Şöyle bir mermimi topladım. İçerisi açılacak birazdan inşallah. Açarlar.
Böyle bakıyorum. Açan yok, kimse yok. Bombaları atıyorlar. Bekleyelim bakayım. Şöyle. Hadi oğlum. Tamam. Çok güzel. Birini aldım. Diğeri de geçiyor. Lan elimden kaçırdım. Vallahi elimden kaçırdım. Gel bakayım buraya. Gene kaçırdık. Ne yapıyorsun lan? Yukarı çıktı. Ne yapıyor? Yukarı. Bir dakika kardeş. Şov yapmaya deneyeceğim. <laughs> Şov mu? Lan. Lan. Kardeş ne yapıyorsun ya? Diğer arkadaşın nerede senin? İkiniz. Heh. Tamam, buradaymışlar. Şov dedim lan yanlışlıkla. Arkadaşlar şöyle içeri doğru girmeye çalışıyorum da. Bir dakika şöyle çıkacağım arkadaşlar. Şuradan gireceğim. Orta daha açılmamış. Güzel. Güzel. Şöyle hemen oynuyorum bakayım. Neredesiniz? Burada. Bir dakika, ben o zaman ne yaparım? Hemen şöyle arkadaşlar şu kutuya geçiyorum. Adamı göstermedi. O zaman göstermediysen sana bir tane molotof yakışır. Al bakayım şu molotofu, ölürsün. Orada yandı. Oha. Ali Zafer. Ali Zafer. Ali Zafer diyelim biz. Zafer. Neyse. Son 2 kişi kaldı arkadaşlar. Şu 4x'leri at bakayım. 8x kalsın. Biliyorsunuz 8x önemli. Yattım bakayım buraya. Böyle bakıyorum. Neyi var sana? Oo, M4'ümüzü bize getirmiş. Mükemmel. Hemen şöyle M4'ü aldım. Bir de üstüne tutamaklarımızın biri yok. Dikey tutamak. Şunları at. Tamam, mermilerimizi aldık. Son 2 kişi var. Bizongu da değiştirebiliriz diyeceğim de bulduk. Bulduk mermi. Artık yeter ya, ortaya açıyorum. Yapacak bir şey yok. Ortaya açıyorum. Böyle ortayı açalım. Açıldı. Hocam bekleyin, dur. Alayım. Bir dakika, şu bizongu atalım. Şuradan P90'ımızı şakkada çektik. Çok güzel. Şu 6x'i falan da at. 8x kalsın. Şu 30 mermiyi at. 556'nı. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Şunu attım. Şu kişisel şok cihazı çok önemli biliyorsunuz. O zaman 8x'e attım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen buradan gidelim aşağı doğru. Sizler de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şöyle canımızı da basalım. Orada bir tane buggy buldum arkadaşlar. Hemen şöyle bir indim. Buradan direkt yardırıp gideceğim. Güzel bir yer almam lazım kendime. Gidelim bakayım, şu adamları bir bulalım. Hadi bakayım gidelim.
O ne lan? Şunu hemen alacağım. Tamam. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Hemen şöyle. Bir dakika. Şöyle. Burada da adamlar var. Al bakayım. Tamam. Oğlum. Bir dakika. Buradan kaçalım, hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle. O adamlar kaçtı vallahi, bizim elimizden kaçtı. Onları hemen bulacağım arkadaşlar sizler için. Burada da pandayı bırakmışlar. Oo, gördüm gördüm. Bas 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 bas. Bak bak bak, burada adam. Şöyle hemen. Bir dakika. Oğlum alamadım lan. Şöyle, o ne lan, orada biri yatıyor. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Şöyle. Bunlar 3 kişiymiş galiba. Son bir kişi kaldı. Onu hemen çekeceğim. Bir dakika, olacak gibi değil. M4'le aldım. Lan! Tamam. O 4 kişiymişler bunlar. Arkadaşlar vallahi 1 vs 4 çok güzeldi. Hemen şöyle bir cam basıyorum. Sonra buradan direkt gideceğim arkadaşlar. Bunların bir lootuna bakıp direkt gideceğim. Bir dakika. Tamam. Aldım. Arkadaşlar burada bir tane drop buldum. Buna bir bakacağım hemen. Skanlar var. O ne lan? Aa, buradakini buraya almışlar. Tamam, aldım bunları. Şöyle çekiyorum hemen. Tamam, çektim arkadaşlar. Oğlum bu ne lan? Burayı almışlar. Bu adam almış galiba adam. Ben buradan gideceğim. Çok sıkıştım. Arkadaşlar lan. Arkadaşlar inandım. Buradan bana bir tane AVM verecek. Buradan bana bir tane AVM verecek. Hadi bakayım, ver bakayım AVM'yi oynayayım dedim mi? Ya yapma şunu ya PUBG vallahi ya. Yapma ya. Arkadaşlar bu evde duracağım bir. Geziyordum da orada birini gördüm vallahi. Şöyle bir çıkalım. Tamam, çıktık. Adamı gördüm, bir dakika alacağım. Böyle yatarak aha. Aldılar. AVM ile aldılar. Tamam, aldık biz de. Çok güzel. Böyle bekliyorum. Nerede o adamlar? Alan.
Biri var burada ya. Bakıyorum da. Aha, birileri geliyor. Aha. Bak bak adama bak. Alamaz mıyım onu? Oo, aldılar oradaki adamı. Yapacak bir şey yok. Kill'i alamadık. Şöyle arkadaşlar taktikle çatıya çıkacağım. Vallahi geliyorlar adamlar da. Geliyorlar. Sola geçiyor da işlemiyor ki adamlara. Ya oğlum ya. Çok kötü oldu oraya geçmeleri. Bir daha geçiyor. Şunu alacağım. Hayır. Ya oğlum ya. Of of. Lan. Yapma. Kim sıkıyor oradan? Oha, onu nasıl görmediniz adamlar? Yapma ya. 14 kill, 21 kişilik bir hasar var. Ana silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Vallahi ya o adam nereden çıktı ya? Arkadan gelmiş adam. Bunları arkalıyormuş ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Hemen diğer maçımıza direkt geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir maç daha atacaktık. Hemen şöyle bir inişimizi yapalım. Sizler de bir like atıp abone olsanız çok sevinirim. Oğlum ya, SLL ne ya? Hadi. Oğlum bu ne? Lan mutant verdi. Lan. Al al al. Oğlum niye buraya 6 kişi geldi? Ay 5 kişi geldi. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen şöyle oynayacağım buraya doğru. Burada inşallah adam vardır. Bir dakika. Var mı burada? Bir dakika, nerede bu adam? Burada biri vardı az önce. Sesi geliyordu hatta. Tamam. Kask yelek bulduk. Ben yanlışlıkla başka yere burada mı dedim ya? <laughs> Neyse. Hemen şöyle arkadaşlar. Adam aşağıdan geliyor sese. Tam görüyor mu göremiyorum dedim. Adam geliyor ışınlanarak. Gel bakayım. Tamam. Chris 1985. Böyle bize bir tane M4 istiyoruz. Bak bu orta yerden bize bir tane M4 istiyoruz. Al bakayım, ısıtalım çayımızı. Isıt ısın. Tamam. Bize bir tane M4 vermen lazım dedim ve M4'ümü verdi. 3x'i taktım. Şöyle attım şu 4x'i de. Çok güzel. Hemen şöyle ortaya doğru oynayacağım arkadaşlar.
Nerede bu adamlar ya? Oo, orada biri var. Şeyini gördüm şey. Ucu. Silah ucu. Çıkarsan öleceksin. Çıkmazsan öleceksin. Zahli. Ne yapıyorsun orada ya? Zakliymiş. Zahli dedim. Tamam. Molotofumuza yandı o da. Son 4 kişi var arkadaşlar içeride. Onlar nerede tam olarak bilmiyorum ama ben ortaya doğru oynuyorum. Öyle. Nerede bu adamlar? Oo, ortaya açmışsınız kardeş. Kardeş ortaya aç. Oo, burada parti var ya. Kardeş burada parti var ya. Bizde niye davet etmediniz? Parti varmış ya. Söyleseydiniz gelirdik. Tamam, şöyle aldım arkadaşlar. Son bir kişi, o da bunlardan diye düşünüyorum. Şöyle bakıyorum da görürsem direkt alacağım arkadaşlar. Böyle adamı görebilir miyim? Aha burada. Hadi. Alamadım. Alamadım. Adam önüme çıkacak. Gel bakayım kardeş, gel. Lan mouse takıldı. Mouse takıldı. Tamam, aldım arkadaşlar. Oğlum orada mouse takıldı. Vallahi yemin ediyorum mouse takıldı. Oo, gidiyorduk. Gidiyorduk vallahi. Şöyle. Aman arkadaşlar, aşağıdan P90'ımı alacağım. En son şu buradaki loot'ta görmüştüm P90'ı. Adamın arkasındaydı. Böyle. Aynen, burada P90'ımız. Çok güzel. Böyle P90'ımı aldım UMP yerine. Çok güzel. Tamam. Şöyle paraşütümüzü açtık. Boğazımız burada. Hemen gidelim. Pochinki'ye doğru. İnşallah adam vardır. Oo, burada adamlar var. Çatıya hemen çıkacağım. Adamları tam olarak göremedim de. Ama şimdi gördüm. Şöyle aldım birini. Diğeri de hangarda. Gördüm adamı. Şöyle sizi de. Tamam. Çok güzel. Çok güzel aldık bunları da. Şöyle bakıyorum. Etrafta kimseyi göremedim. Şöyle hemen arkadaşlar bir şeyler yapacağım. Ha, olmazsa buradan gideriz de orada kimse yok. Tamam. Orada bir tane drop var. Hocam o kim? O kim? Vallahi o kimse, onu alacağım hemen. Çok büyük bir hata yaptı da yukarı çıkamadım. Çatıya çıkamadım. Buradan alacağız o zaman. Nerede o adam?
Ha, gördüm. Şöyle. Tamam, aldık. Çok güzel arkadaşlar. Bu adamı da aldığımız iyi oldu valla. Hemen şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Sizler de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hemen buradan gidelim. Arkadaşlar burada bir tane fişek var. Ay fişek diyorum lan. Burada bir tane drop buldum. Buradan bize bir AVM yapma ya. Şunu yapma. Vallahi az önceki elde bize MG verdin. Ben gidiyorum buradan. Gidiyorum vallahi. Arkadaşlar burada bir çan var da ben bunu açabilirim diye düşünüyorum. Da oğlum bir kişi nerede dedim. Adamı da gördüm. Tamam. Chris 1980. Aa, biz bunu vurduk. Adam üzerime doğru rush atıyordu. Çayı ısıttık sonra da. Hatırladım onu. Böyle hemen gidelim. Çanağı açalım arkadaşlar. Böyle. Lan ödüm koptu vallahi kardeşim. Botçuk ne yapıyorsun ya öyle vallahi. Yapmasaydın daha iyiydi. Bekleyelim şu çan açılsın. Ondan bir tane AVM'yi çekeriz. Gideriz sonra buradan. Arkadaşlar içeriye bir kişi geldi. Nerede o bir kişi? Hocam bak olmaz. Habire biri geliyor. İçerinin de açılmasına 15 saniye kaldı arkadaşlar. Açılsın da gidelim ama onu gördüm. Tamam, çok güzel. Şöyle çektik. Tamam, şimdi çektik. Hemen şöyle gidiyorum arkadaşlar. Bir dakika, şuralara baktım. Tamam, kimse yok gibi. Hemen gidelim şöyle ortamızı açalım. <laughs> Ortamızı. 11 kile geldik. Buradan bir tane AVM vermen lazım bize valla. Şöyle P90'ı illaki veriyor. AVM vermedi. 4x. Bak 4x işleri bozuyor kardeş. Söyleyeyim. Böyle şu mermiyi aldım. Hatta 8x'i de atalım. 8x'i atalım. O mermileri alalım ya. Çok lazım valla. Böyle 8x'i attım. Böyle aşağıdan mermiyi buldum. Çok güzel. Çok güzel. Hemen buradan arabamızı alıp gidelim arkadaşlar. Sizler de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. 11 kill'deyiz. Tamam, gidelim buradan hemen. Böyle. Orada durduk da soldan bir araba gitti. İnşallah burada adam vardır da alırız. Bence adam yoktur dedim ama AFK var. Kardeş kusura bakma. Oo, Venom'u da severiz valla. Severiz. Tamam. Ah be, Venom gitti var ya.
Oğlum inşallah köprüde pusan yoktur. Dedim de. Oğlum bu ne lan? Lan! Lan bu ne? Lan! Kardeş ne yapıyorsun ya vallahi. Tamam bunu da çektim arkadaşlar. Kaç oğlum kaç buradan. Oğlum ne yapıyor lan bu adam burada? Ben AFK zannettim. Ezecektim. Adam motordaymış ya. <laughs> Neyse gidelim bakayım şöyle şuradan. Tamam burada bir duracağım arkadaşlar. Burası iyi gibi görünüyor dedim. Sağda bir Uaz gidiyor arkadaşlar. Sağda bir Uaz gidiyor. O ne lan? Alırım ben bunu. Şöyle. Hadi. Oha. Kafadan yedi lan. Hadi. Tamam aldık bunu da arkadaşlar. O ağzı ne oldu ya öyle? Şu çatıya çıktım bir. Ne olur ne olmaz diye. Adamı görürsem direkt alacağım. Arkadan da sıkıyorlardı en son. Oo geliyor geliyor geliyor. Uazlı geliyor. Alacağım. Hadi. Yedi de bir tane kaçırdık ya. Ona bir şeyler yapmam lazım. Oynayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oynamak gerekiyor şöyle. Şurada bir lan hayır basamadım. Gel bakayım buraya o zaman sen. Sen kaşındın kardeş. Canım bir. Canım bir oynarım. Tamam. Zakli. Biz bunu vurduk. Biz bunu vurduk. Biz bunu nerede vurduk? Etkinlikte mi vurduk? Öyle bir şey galiba da. Bir mermi topladım. Oo, onda da P90 varmış. Nereden almış ya bunları? Çandan almış olabilir mi? Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şu mermileri aldım. Hatta ne yapalım? Çift P90 oynayalım o zaman. Çift P90. Bu seferlik de böyle olsun o zaman. Böyle eklentilerini falan <laughs> alıyoruz. Mermilerini aldım. Hocam olmaz. Vallahi olmaz. Çatıma geçmeyin. Arkadaşlar P90 mermime bakın. Oha. Oha. 95 mi o? 55 de olabilir. Neyse ona şimdi kafamızı takmayalım. Şu önde bir adam var. Onu almam lazım şu an. Adam oradan bana bakıyor. Aha geliyor arkadaşı. Ya kusura bakma kardeşle ben seni alırım. Aldım onu. Şöyle seni de almam lazım. Oo onun canı az. Şunu çekeyim. Tamam geldi bunun kili. Şöyle bir tane bomba atacağım. Onlar da bana atar. Onlar da bana atar kesinlikle. Şöyle şu molotofu al bakayım.
Arkadaşlar şu molotofu da attım. Kullanıyorum valla. Yapacak bir şey yok. Adamları öldürmem lazım. Bak. Bak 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 bak. Aslında şimdi alayım seni ya. Tamam. Aa, Omar 7. Vallahi kusura bakma kardeşim. Senin ismini solda gördüm bak. Senin elinde DBS vardı. Vallahi elinde DBS vardı. Şöyle. Diğer. Ama görünüyor görüyor. Oo! <laughs> Adam kendini kaldırmış. Orada biraz görünüyordu. Görmüştüm ben. Arkadaşı var mı? Arkadaşı var da. Nerede acaba onun arkadaşı ya? Şu an hiç ses falan da vermiyor. Kardeş bir ses ver ya bir tane ya. Şunu aldım. Onu almam lazım. Kardeş birazdan çıkacağım. Vallahi alan geliyor. Kusura bakma da seni almam lazım. Göster bakayım. Aha çıktı. Kardeş boş yerine sıktın ya. Ben uğraşmasam. Ben seni alayım. Tamam, çok güzel. 18 kill. Heykelimizi diktik.
We're the best.
Vallahi mükemmel maçtı vallahi. 18 kill. Böyle dansımızı da yaptık arkadaşlar. Vallahi güzeldi maç. Çift P90'la oynadık. 18 kill 29 kişilik bir hasar ve ana silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Vallahi mükemmel bir maçtı. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizlerin desteğinizle büyüyoruz. Bir like atıp abone olsanız çok güzel olur. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.